Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün modern sosyal düşüncenin e, devlerinden birine, Max Weber'e odaklanıyoruz.
Evet, gerçekten de çok önemli bir isim.
Elimizdeki temel kaynak Stanford Felsefe Ansiklopedisindeki o kapsamlı makale. Amacımız da Weber'in hani o yoğun ve etkili düşünce dünyasından sizin için en çarpıcı noktaları damıtmak.
Ve bugüne dair neler söylediğini, değil mi? O bağlantıyı kurmak önemli.
Kesinlikle. O zaman başlayalım. Weber kimdi? bin sekiz yüz altmış dört doğumlu, Almanya'da e, entelektüel ve politik olarak bayağı faal bir ailede dünyaya geliyor.
Evet, babası politikacı, annesi ise daha çok dini ve ahlaki değerlere önem veren biri. Bu ikili etkinin Weber'in düşüncesinde hep bir gerilim yarattığı söylenir.
İlginç bir başlangıç noktası. Hukuk okuyor ama sonra ilgi alanı kayıyor sanırım.
Aynen. Kısa sürede tarih, ekonomi, sosyoloji gibi alanlara yöneliyor. Zaten daha ilk çalışmalarıyla, mesela Doğu Almanya'daki tarım işçileri üzerine yaptığı analizlerle dikkat çekiyor.
Hemen fark ediliyor yani. Akademik kariyeri de hızlı başlıyor.
Evet, Freiburg, sonra Heidelberg, profesör oluyor. Eşi Marianne Weber'le birlikte Heidelberg'de hani dönemin önemli düşünürlerini topladıkları bir çevreleri oluşuyor. Weber çevresi deniyor buna. Bayağı canlı bir entelektüel ortam.
Ama sonra bir kırılma yaşanıyor hayatında, değil mi? Babasıyla ilgili bir olay.
Maalesef evet. Babasıyla sert bir tartışma yaşıyor ve kısa süre sonra babası aniden ölüyor. Bu olay Weber'i çok sarsıyor.
Çok ağır olmalı.
Hem de nasıl. bin sekiz yüz doksan yediden sonra yıllarca süren ağır bir psikolojik rahatsızlık dönemi başlıyor. Akademik çalışmalarına uzun bir ara vermek zorunda kalıyor.
Ama düşünmeyi bırakmıyor tabii.
Asla. Hatta belki de o içe kapanma dönemi onun daha sonraki o derinlikli çalışmalarını besledi. En bilinen eserlerinden biri Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhunu mesela o dönemde yazıyor, bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz beş gibi.
Tam da o zor zamanlarda yani.
Evet. Bir de bin dokuz yüz dörtte Amerika'ya gidiyor. Bu seyahat de çok önemli. Orada modernitenin, Amerikan kapitalizminin, bürokrasinin dinamiklerini bizzat görüyor. Bu da düşüncesini etkiliyor.
Sonra Birinci Dünya Savaşı yılları var.
Başlangıçta o da birçok Alman entelektüeli gibi vatansever bir destek veriyor savaşa. Ama savaş uzadıkça özellikle Alman politikalarını sert bir şekilde eleştirmeye başlıyor.
Savaş sonrası peki, Weimar Cumhuriyeti dönemi.
Evet, anayasa çalışmalarına katılıyor, hatta siyasete de giriyor kısa bir süre. Ama orada da bir hayal kırıklığı yaşıyor galiba, tekrar akademiye dönüyor.
İşte o meşhur konferanslar o döneme mi denk geliyor?
Aynen. Münih'te bin dokuz yüz on dokuzda verdiği meslek olarak bilim ve meslek olarak siyaset konferansları, bunlar onun son dönem düşüncelerini, modern dünyanın gerilimlerine dair vardığı sonuçları içeriyor aslında.
Ama bu üretken dönemde kısa sürüyor.
Maalesef.
bin dokuz yüz yirmide e, muhtemelen İspanyol gribi salgınında henüz elli altı yaşındayken aniden hayatını kaybediyor. Çok erken aslında.
Gerçekten öyle. Peki Weber deyince akla ilk gelen kavramlardan biri, belki de en önemlisi rasyonelleşme. Bu nedir tam olarak?
Bu, Weber'in modern dünyayı anlamak için kullandığı anahtar kavram. Ama tek bir şey değil, çok daha geniş bir süreç aslında.
Yani sadece ekonomiyle ilgili değil.
Hiç değil. Weber bunu hayatın neredeyse her alanına yayılan devasa bir tarihsel dönüşüm olarak görüyor. Ekonomi, hukuk, yönetim, bilim, hatta sanat, din hepsini etkiliyor.
Peki temel mantığı ne bu rasyonelleşmenin?
Temelde dünyanın giderek daha fazla e, hesaplanabilirlik, öngörülebilirlik, verimlilik ve kontrol ilkelerine göre düzenlenmesi demek. Yani her şeyin ölçülebilir, planlanabilir, yönetilebilir hale gelmesi süreci.
Her şeyin bir tür ıı, makine gibi işlemesi mi yani? Daha mekanik bir dünya mı?
Bir bakıma öyle de denebilir, evet. Weber'in kendi ifadesiyle prensipte her şeye hesaplama yoluyla hakim olunabilen bir dünya bu. Modern kapitalizm mesela bunun çok iyi bir örneği.
Nasıl örnekliyor bunu?
İşte kar zarar hesapları, muhasebe sistemleri, verimlilik odaklı üretim süreçleri, işçinin üretim araçlarından ayrılması, fabrikadaki o katı zaman disiplini, bunların hepsi aslında öngörülebilirliği ve kontrolü arttırmaya yönelik şeyler.
Anladım ama sadece ekonomide değil dediniz.
Tabii, hukukta mesela, kanunların giderek daha biçimsel hale gelmesi, yani kişiye, duruma özel uygulamalar yerine herkes için geçerli, soyut, genel kuralların öne çıkması.
Veya modern bürokrasi, o da rasyonelleşmenin bir parçası o zaman.
Aynen öyle. Bürokrasinin o kişisel duygulardan, hani kayırmacılıktan arınmış, kurallara sıkı sıkıya bağlı işleyişi. Weber buna Latince sine ira et studio diyor, yani öfkesiz ve tarafsız. Bu rasyonelleşmenin yönetimdeki en net görüntüsü belki de.
Bu süreç bir yandan da dünyanın büyüsünün bozulmasına mı yol açıyor? Entzauberung dediği şey.
Evet, tam olarak o. Dünyanın gizemini yitirmesi. Eskiden işte doğaüstü güçlerle, kaderle, mucizelerle açıklanan şeylerin yerini yavaş yavaş bilimsel, akılcı, neden-sonuç ilişkilerine dayalı açıklamaların alması. Dünya daha anlaşılır ama belki daha az büyülü hale geliyor.
Kulağa bir ilerleme gibi geliyor bu aslında. Daha düzenli, daha anlaşılır bir dünya. Ama Weber sanki bu duruma pek de sevinmiyor, değil mi?
İşte Weber'in asıl dehası burada ortaya çıkıyor bence.
Evet, rasyonelleşme etkinlik sağlıyor, öngörülebilirlik getiriyor ama Weber bunun çok ciddi bir bedeli olduğunu düşünüyor. Bizi ruhsal ve manevi olarak bir demir kafese hapsettiğini söylüyor.
Demir kafes, Stahlhartes Gehäuse. Çok güçlü bir metafor.
Çok. Protestan ahlakının sonundaki o meşhur biraz da karamsar pasajında bunu çok net anlatıyor. Diyor ki gelecekte bu kafeste kim yaşayacak bilmiyoruz. Belki mekanikleşmiş bir taşlaşma olacak. Ve bu durumdaki son insanlar için şu geçerli olabilir. Ruhsuz uzmanlar, kalpsiz hazcılar bu hiçlik, insanlığın daha önce hiç ulaşılmamış bir düzeye çıktığını sanıyor.
Ruhsuz uzmanlar, kalpsiz hazcılar. Gerçekten çarpıcı. Yani bir yanda her şeyin kurallara bağlandığı, hesaplandığı, bürokratikleştiği, bireyselliği, tutkuyu, belki de anlamı boğan bir sistem.
Bu madalyonun bir yüzü. Evet, sistemin bireyi ezmesi, bir dişli haline getirmesi, anlam kaybı, mekanikleşme. Ama bir de diğer yüzü var işin.
Nedir o?
Rasyonelleşme ve o bahsettiğimiz büyünün bozulması, aynı zamanda değerler alanında bir kaosa, bir parçalanmaya yol açıyor. Eskiden belki din gibi toplumu bir arada tutan, neyin iyi, neyin kötü olduğunu söyleyen birleştirici bir dünya görüşü varken,
Şimdi o kalmıyor mu?
kalmıyor. Onun yerine birbiriyle çatışan, hatta savaşan, uzlaşmaz çok sayıda değer alanı ortaya çıkıyor. Weber buna antik Yunan'daki tanrılar dünyasına benzeterek değerlerin çok tanrıcılığı diyor. Polytheismus der Werte.
Yani farklı değerler, mesela güzellik, iyilik, doğruluk, bilimsel gerçeklik, vatanseverlik, kişisel başarı, bunlar sanki farklı tanrılar gibi kendi mutlaklıklarını iddia ediyor ve birbiriyle sürekli çatışıyorlar mı?
Aynen öyle ve işin kötüsü akıl bize bunları arasında hangisini seçmemiz gerektiğini söyleyemiyor. Bilim bize ne yapmalıyız, nasıl yaşamalıyız sorularının cevabını veremez diyor Weber. Sadece şunu söyleyebilir. Eğer şu amacı istiyorsan şu aracı kullanmalısın. Ama hangi amacı seçeceğimiz bize kalmış.
Bu da modern bireyi sürekli bir ikilemde bırakıyor o zaman, sürekli bir seçim yapma zorunluluğu ve bunun getirdiği bir yük.
Tam olarak bu. Bir yanda her şeyi düzenleyen ama ruhsuzlaştıran bir demir kafes var. Diğer yandaysa temel değerler konusunda bir çatışma, bir belirsizlik, bir kaos alanı. Bu ikilem size de tanıdık geliyor mu? Günümüz dünyasıyla nasıl bir bağlantısı var sizce?
Hem de nasıl? Bir yandan kurallar, prosedürler, sistemler içinde sıkışmış hissetmek, diğer yandan neyin gerçekten önemli, neyin doğru, neyin anlamlı olduğu konusunda sürekli bir kafa karışıklığı yaşamak. Çok güncel bir gerilim bu. Peki Weber bu noktaya nasıl geldiğimizi düşünüyor? Bu rasyonel ama aynı zamanda kaotik dünyanın kökenleri nerede yatıyor ona göre?
İşte burada o çok tartışılan tezi, Protestan ahlakı ve kapitalizmin ruhu devreye giriyor.
Weber diyor ki, modern Batı kapitalizminin o benzersiz yükselişini sadece ekonomik faktörlerle açıklayamayız. İşin içinde bir de belirli bir zihniyetin, bir ruhun rolü var.
Ve bu ruhun kaynağını dinde buluyor, değil mi? Protestanlıkta bu biraz şaşırtıcı değil mi? Dinin kapitalizmi desteklemesi.
Evet, ilk bakışta öyle görünebilir ama Weber'in argümanı daha incelikli. Özellikle Kalvinizm gibi bazı Protestan mezheplerinin öğretilerinin istemeden de olsa kapitalizmin gelişimi için gerekli olan o çalışma ahlakını, o disiplini teşvik ettiğini savunuyor.
Nasıl bir bağlantı kuruyor tam olarak?
Anahtar nokta, Kalvinizm'deki önceden belirlenmiş kader inancı. Yani kimin kurtuluşa erip kimin ermeyeceğinin Tanrı tarafından ezelden beri bilindiği düşüncesi. Bu, inananlar üzerinde müthiş bir psikolojik baskı yaratıyor. Acaba ben seçilmişlerden miyim?
Bu belirsizlik insanı rahatsız eder tabii.
Kesinlikle. İşte bu kaygıyı gidermenin ve Tanrı'nın seçilmiş kullarından olduğuna dair işaretler aramanın bir yolu olarak dünyevi işlerde çok sıkı, metodik, disiplinli ve rasyonel bir şekilde çalışmaya yöneliyorlar. Çalışmak, adeta Tanrı'yı hoşnut etmenin, onun şanını yüceltmenin bir aracı, bir tür meslek, Beruf haline geliyor.
Meslek derken sadece iş anlamında değil yani, bir tür çağrı gibi mi?
Aynen öyle. Yaptığın iş, Tanrı'nın sana verdiği bir görev, bir çağrı gibi görülüyor. İşte Weber buna dünya içi asketizm diyor. Yani manastıra çekilip dünyadan el etek çekmek yerine, dünya içinde kalarak ama dünyevi zevklere, lükse kapılmadan çok planlı, rasyonel ve ahlaki bir disiplinle yaşamak ve sürekli çalışmak.
Anladım. Bu çalışma ahlakı da doğal olarak para biriktirmeyi, tasarrufu teşvik ediyor.
Evet, çünkü kazanılanı lükse harcamak günah sayılıyor. Biriken para da yatırıma dönüşüyor. İşte Weber'e göre bu protestan ahlakı, farkında olmadan modern kapitalizmin gelişmesi için gereken o kültürel zemini, o ruhu hazırlamış oluyor. Tabii bu niyetlenmemiş bir sonuç.
Peki bu ahlakı yaşayan, taşıyan ideal insan tipi kim Weber için?
Weber bu ideal tipe meslek insanı diyor. Berufsmensch. Bu kişi yaptığı işi sadece para kazanmak için bir araç olarak görmüyor, aynı zamanda o işe içsel bir bağlılıkla, bir çağrı bilinciyle yaklaşıyor ve bunu son derece rasyonel, metodik, planlı bir şekilde yerine getiriyor.
Yani hem derin bir inanca, bir anlama sahip, hem de bunu dünyada hayata geçirmek için aklı ve disiplini kullanıyor.
Tam olarak bu. Weber'in sadece ekonomi için değil, bilim ve siyaset alanında da aradığı ideal tip bu aslında. Hem tutkulu, hem akılcı, hem inançlı, hem sorumlu.
Yani bir yanda o bahsettiğimiz bürokrasinin getirdiği ruhsuzluk ve demir kafes var, diğer yanda değerler kaosunun getirdiği anlamsızlık tehlikesi.
Weber bu meslek insanı tipinde, bu karakterde bir tür çıkış yolu mu arıyordu? Modern bireyin hem anlamını hem de özgürlüğünü koruyabileceği bir yol mu bu?
Kesinlikle öyle görünüyor. Weber için asıl mesele bireyin hem bir davaya, bir amaca tutkuyla bağlanabilmesi hem de bu tutkuyu soğukkanlı bir akılcılıkla, öngörüyle ve en önemlisi sorumluluk duygusuyla dengeleyebilmesiydi. İşte bu dengeyi siyasette de aradığını görüyoruz.
Siyasete gelelim o zaman. Weber'in devlet ve güç anlayışı da oldukça gerçekçi, hatta biraz sert belki de. Devleti nasıl tanımlıyor?
Çok net, neredeyse formül gibi bir tanımı var. Devlet, belirli bir toprak parçası üzerinde meşru fiziksel güç kullanma tekelini başarıyla elinde bulunduran insan topluluğudur.
Yani işin özünde zor kullanma, fiziksel güç tekeli var.
Aynen. Weber için egemenlik yani Herrschaft, bir iradenin başkalarına kendini kabul ettirmesi siyasetin kaçınılmaz bir gerçeği. Ama bu egemenliğin sürekli olması için sadece kaba güce dayanamaz, meşruiyete dayanması gerekir.
Meşruiyet, yani yönetilenlerin yönetimin yönetme hakkı olduğuna inanması. Weber bunun farklı türleri olduğunu söylüyor, değil mi? Üç türden bahsediyor sanırım.
Evet, üç temel meşruiyet tipi ayrımı yapıyor. Birincisi geleneksel otorite. Bu geçmişten gelen alışkanlıklara, hep böyle ola geldi inancına dayanır. İşte krallıklar, aşiret reislikleri gibi.
İkincisi,
İkincisi karizmatik otorite. Bu tamamen liderin kişisel özelliklerine dayanır. Olağanüstü kahramanlığına, kutsallığına, hitabet gücüne yani karizmasına duyulan kişisel bağlılık. Peygamberler, devrim liderleri, bazen bazı popülist politikacılar buna örnek olabilir. Bu tip otorite çok güçlüdür, rutini kırar ama aynı zamanda çok kırılgandır, lidere bağımlıdır.
üçüncüsü de modern dünyaya en uygun olanı galiba.
Evet, yasal rasyonel otorite. Bu kişilere değil, akılcı kurallara, yasalara ve bu yasalara göre belirlenmiş makamlara duyulan inanca dayanır. Modern bürokrasi bunun en saf örneği. Yönetenler de o kurallara göre atanmıştır ve yetkileri o kurallarla sınırlıdır.
Modern dünyada bu yasal rasyonel otorite yani bürokrasi giderek baskın hale geliyor. Ama Weber bürokrasinin o demir kafes potansiyelinden de hep endişe ediyordu. Buna karşı bir dengeleyici güç görüyor muydu siyasette?
Evet, özellikle karizmatik liderliğin bu noktada bir rol oynayabileceğini düşünüyordu. Bürokrasiyi canlandırabilecek, ona yön verebilecek, kitleleri peşinden sürükleyebilecek güçlü, karizmatik liderlerin önemini vurguladı. Hatta Almanya için tartıştığı liderlik demokrasisi, Führer demokrasi fikri biraz da buydu. Yani karizmatik liderlerin o bürokratik mekanizmayı zaman zaman sarsıp harekete geçirebileceği düşüncesi. Tabii bu fikir daha sonra çok farklı yorumlandı, o ayrı bir konu.
Anladım.
Bir de siyasetin etiği konusunda yaptığı o meşhur ayrım var. Sanırım bu siyasetle uğraşan ya da siyaseti düşünen herkesin yüzleştiği temel bir ikilem.
Kesinlikle inanç etiği, Gesinnungsethik ve sorumluluk etiği, Verantwortungsethik ayrımı. Çok önemli bir ayrım bu.
Nedir tam olarak farkları?
İnanç etiği, kişinin kendi mutlak ilkelerine, inançlarına körü körüne bağlı kalmasıdır. Sonuç ne olursa olsun doğru bildiğini yapmaktır. Hani dünya yıkılsa da adalet yerini bulsun tavrı gibi. Amaç kutsaldır, araçlar o kadar önemli değildir.
Sorumluluk etiği ise?
Sorumluluk etiği ise tam tersine, bir eylemin öngörülebilir sonuçlarını hesaba katmayı gerektirir. Yani sadece iyi niyetli olmak yetmez, yaptığın şeyin dünyada ne gibi sonuçlar doğuracağını düşünmek ve bu sonuçların sorumluluğunu üstlenmek zorundasın. Bazen iyi bir amaca ulaşmak için e, pek de hoş olmayan araçları kullanmak gerekebilir ve bunun ahlaki yükünü taşıman gerekir.
Peki Weber'e göre ideal bir politikacı, yani siyaseti meslek olarak yapan kişi hangisine sahip olmalı?
İşte Weber'in cevabı ikisine birden. Gerçek bir politikacı hem bir davaya yönelik tutkulu bir inanca, inanç etiği sahip olmalı, hem de hedeflerine ulaşmak için hangi araçları kullanacağını, bu araçların olası iyi ve kötü sonuçlarını soğukkanlılıkla hesaplayıp bunun sorumluluğunu almalıdır. Sorumluluk etiği.
Bu müthiş zor bir denge ama.
Çok zor. Çünkü siyasette kaçınılmaz olarak kirli eller durumu ortaya çıkabilir. Yani iyi bir amaç için ahlaken sorunlu araçlar kullanma ikilemi. Politikacı bu trajik durumun farkında olmalı, bunun ahlaki yüküyle yüzleşebilmeli. Weber'in o meşhur, yine de dennoch tavrı burada da kendini gösteriyor. Dünyanın tüm karmaşıklığına, ahlaki ikilemlerine rağmen sorumluluk alıp eyleme geçme kararlılığı.
Bütün bu fikirleri, kavramları şöyle bir düşündüğümüzde, Weber'in bize bugün için bıraktığı en önemli mesajlar neler olabilir? Şöyle bir toparlarsak belki.
Olur, deneyelim. Bence ilk olarak rasyonelleşmenin hem kaçınılmazlığı hem de bedeli. Yani hesaplama, verimlilik, bürokrasi hayatımızın her yerine sızmış durumda. Weber bunu yüz yıl önce gördü ve bunun sadece fayda getirmediğini, aynı zamanda anlam kaybı ve o demir kafes riskini de taşıdığını söyledi. Bu gerilim bugün belki daha da fazla hissediliyor.
İkinci olarak modern dünyanın temel ikilemi. Yani bir yanda o sistemin boğuculuğu, tek tiplileştirme eğilimi, diğer yandaysa değerlerin çatışması, neye inanacağımızı bilememe hali, anlam belirsizliği. Weber bu gerilimi çok net teşhis etti ve biz hala bu gerilimin içinde yaşıyoruz gibi.
Üçüncüsü, anlam ve özgürlük sorunsalı.
Bu kadar rasyonelleşmiş, büyüsü bozulmuş bir dünyada birey nasıl anlamlı bir hayat kurabilir, kendi özerkliğini, özgürlüğünü nasıl koruyabilir? Weber bu devasa soruyu sordu. Kolay cevapları yoktu belki ama sorunun kendisi hala çok yakıcı.
Dördüncü olarak da belki e, bize sunduğu düşünme araçları. Yani o kavramları, ideal tipler, meşruiyet türleri, etik ayrımları ve sosyal olayları anlama yöntemi, Verstehen, yani sadece dışarıdan bakmak değil, aktörün niyetini de anlamaya çalışmak, bize bu karmaşık dünyayı analiz etmek için hala çok güçlü bir zihinsel alet çantası sunuyor.
Kesinlikle e, Weber'in mirası çok geniş bir yelpazeyi etkiledi. Frankfurt Okulu'ndan Habermas'a, Foucault'dan siyaset kuramcılarına kadar pek çok farklı düşünür onunla bir şekilde hesaplaştı, onun kavramlarını kullandı veya eleştirdi. Modernitenin, hatta postmodernitenin sorunları üzerine bireyin kaderi, özgürlük, akıl, anlam gibi konularda düşündüğümüz sürece Weber'in soruları ve analizleri bize meydan okumaya, ilham vermeye devam edecek gibi duruyor.
Endişe ediyordu. Hem her şeyin ölçülüp biçildiği, sistemlere hapsolduğumuz, o demir kafese girdiğimiz, hem de temel değerler konusunda sürekli bir savaşın, bir kaosun sürdüğü günümüz dünyasında onun aradığı o dengeyi, hani tutkuyu akılla, inancı sorumlulukla birleştiren o bütünlüklü kişiliği bizler nasıl bulabiliriz? Siz dinleyici olarak hem sistemin basit bir dişlisi olmaktan hem de o değerler karmaşasında tamamen kaybolmaktan nasıl kaçınabilirsiniz? Belki de Weber'in bize bıraktığı ve üzerine kafa yormamız gereken en kalıcı, en kişisel soru budur.
Çok önemli bir soru bu. Evet. Bugünkü derinlemesine incelememizin sonuna geldik. Umarız Max Weber'in bu karmaşık ama bir o kadar da aydınlatıcı düşünce dünyasına yaptığımız bu yolculuk sizin için de ufuk açıcı olmuştur.
Umarız faydalı olmuştur.
Bir sonraki keşfimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.